Arkadaşlar kolay gelsin. Şimdi mali raporu yaparken karşılaştığım bir konuyla alakalı bir kısa bir eğitim vereceğim. Biz kıdem karşılıklarını e, aylık bütçemize ayırıyoruz. Bunu giderleştiriyoruz. Her ay tahakkukunu bir sisteme atıyoruz bunları. Biz personellere şöyle söyledik. Ayırmış olduğumuz kıdem karşılığı her ay düzenli işleniyor. Bu kıdem karşılığı personelin hak ettiği ödemeyi üç yüz kırk dokuz hesabına değil de personelin ilgili hesabına işleyin dedik. Yani üç yüz otuz beşe işleyin. yüz iki ile üç yüz otuz beşi çalıştırın. Karşılığında da tahakkuk atıp kapatmak için de üç yüz kırk dokuz ile üç yüz otuz beşi çalıştırıp hesabı kapatın dedik. Ancak burada, e, kontrolünde bir saçma kayıt olmuş. Bununla alakalı bir düzeltme yapacağız. Şimdi şurada bir ödeme var. Bu ödemeyi alacağız. İlgili personelin kendi hesabına çekeceğiz. Rakamımızı unutmuyoruz. Bu kadar rakamda kayıt atıp hesabı sıfırlayacağım. Kaydet. Şu kayıt da yanlış olmuş. Bu kaydı da sileceğiz. Geleceğiz Virman'dan. Şöyle daha doğrusu cari hesaplara gelelim. Şu personel hesabına gelelim. Şimdi bunu hızlı işlem Virman, Virman. Şimdi bunu alacaklandıracağız bu kadar. Şuradaki kıdem karşılığı hesabımız da karşılığı Virman'ı diyeceğiz. Ödemeyi yaptığımız tarihi seçip Virman kaydımızı atacağız. Bu şekilde. Şimdi carinin içerisine girip kontrolümüzü yapacağız. Gördüğünüz gibi kayıt bu şekilde olacak arkadaşlar. Ödemeyi personelin hesabına işleyeceğiz. Tahakkuku da üç yüz kırk dokuz ile üç yüz otuz beş çalıştırıp hesabı kapatacağız. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.